Oynuyorlar zannedersem. Fomi de hemen merdivenin olduğu tarafta Wild'le beraber karşılaşacak. İşte çok güzel kastı Wild bu arada. Hemen üzerine doğru oynadı bu arada Wild'den gelen 2 adet knock oldu. Buradan hemen skorlarını da hızlı bir şekilde.
Cover bölgeye doğru ilerlemeyi tercih ettiler. Tron o bölgede Beşiktaş spor oyuncularını rahatsız eden isim. Keç takım arkadaşlarından biraz daha uzakta, şimdi Graveyard bölgesinden onların yanına doğru ilerlemeye başladı. Beşiktaş Spor'da Solus'ta takım arkadaşlarının yanına geldi şimdi Mirado'suyla. Derken güzel.
Tron'dan çok çok güzel,
Tron'dan çok güzel.
çok çok mükemmel bir sprey geldi.
Wild'da da orada isabeti var.
Beşiktaş ekibi zannedersem oradan çıkış gerçekleşti.
Güzel bir bölge yine.
Aynen.
San Martin içerisinde cover.
Güzel bir tahmin geldi.
Kimse oyun alanına girmiyor. Herkes oyun alanının kıyısında.
Giremiyor çünkü şu anda Circle çok çok sıkıntılı.
Yani Respect'in olduğu bölüm gayet güzel bir nokta. Ama artık onlar da oyun alanı dışındalar. Alanın içine doğru ilerlemeleri gerekiyor ve ilerlemeyen ekipler Mutlu az önce oyun alanına veda etti. Reis Flows'u düşürdü. Arkon'dan Hoodie'yi naklayan vuruş geldi. Lux Flows'u bitiren vuruş yapıyor. Piki Kör Cerrah'ı nakladı şimdi. Blaze'de Tron Sevian Catch üçlüsü ayaktaki isimler, takım arkadaşları kör nak durumda. Baybars sürekli önünü sis duvarıyla kendisine bir koridor oluşturup o bölgeden çıkmayı deneyecek. Team Bitcoin ekibinde şu anda S2G ekibinden Bava'yı oyun alanının dışında görüyorum ki oldukça da uzak bir noktada Bava. Alana bir an önce girmesi gerekecek ama Rapido şimdi onu karşılayan isim dediğim anda Rapido Bava'yı bitirdi. Piki bu arada Sevian'ı düşürdü. Blaze kayıplar vermeye başladı. Kör Cerrah henüz oyun alanına yeni dönmüştü ki takım arkadaşı Sevian'ı kaybettiler. Nak durumuna düştü Sevian. Şimdi onu da yakaladılar, oyun alanına dahil edecekler. Kenzi bu arada P2'yi bitirdi. Lovazi'nin neydi ile Baybars oyun alanına veda etti.
Bu arada Nihat'tan da giden güzel bir nade oldu burada. Korcay'ın aklamayı başardı. Shelby kendini kenara doğru çekmiş durumda. Futbolist ekibine eğimini almış durumda aslında. Tabii ki de sprey denemeleri gelebilir şu anda. Lovati'nin olduğu bölgeye, Lutz'un olduğu bölgeye. Respect ekibiyle de Karagümrük Esports ekibi birbirlerine yakın durumdalar. Circle dışı kalmış durumdalar. Okun kendini hemen hızlı bir şekilde Circle'a çekmesi gerekiyor ki Blaze ekibi Sevian müsaade etmedi. Sevian o kill skoruna müsaade etmedi. Bu arada Blaze ekibi hemen hızlı bir şekilde Circle'a ortaladı gibi diyebiliriz. Hatta ortaladılar.
Evet. Oyun alanı yine oldukça fazla kill aldı.
Aynen.
Yani oyun alanındaki oyunculara baktığım zaman oyun alanı kadar kill alan şu anda oyuncu yok.
En yüksek kill skoru alanda.
6 takım 14 oyuncu kalmış durumda. Yani günün 4. maçı sanki bir tık daha alan oynadı diye düşünüyorum ben.
Alan oynadı ve şu anda 7. circle'dayız. 27 dakikayı geride bıraktık. 28. dakikaya ilerliyoruz ve hala 14 oyuncu var. Yine kalabalık. Keç bu arada Reis'i düşürdü. Şimdi futbolist ekibi oyuncuların üstüne oynayacak. Oyun alanında sadece Blaze oyuncuları var. Sevian oyun alanının dışında Tron, KÖRCERRAH ve Catch üçlüsü oyun alanının ortasındaki tek 3 oyuncu, tek oyuncular. Kenzi bu arada Carswell'in üstüne oynadığı gibi hızlıca onu bitiren darbeyi vurdu. Şimdi Lutz'u gördü. Güzel darbeler. Rapido orada Keçi naklayan vuruş yaptı. Shelby'den gelen Nate Nihat'ı düşürüyor. Kenzi Tron'u da nakladı. Blaze yine hızlıca iki kayıp verdi. İki oyuncuları nak durumda Blaze'in. Oyun alanı içerisindeki en avantajlı isimler dedik. Shelby Nihat'ı düşürdü. Frozen Shelby'yi bitiren vuruş yaptı. Sevian Rapido'yu bitiriyor. Kenzi Sevian'ı düşürdü.
Kör cerrah bu arada.
Kör Kenzi'yi nakladı. Çok iyi.
Mükemmeldi. Çok çok mükemmeldi ve 3 takım 7 oyuncu. Novatin bu arada Lutz'u son esnada kaldırdı.
Takımını ipten aldı şu anda Kör.
Cana bakar mısın sevgili Tuna?
Evet. Tam o oyun alanının kıyısında Lutz'u yakaladı takım arkadaşı Lovazin.
Ve Frozen da şu anda kit basmaya devam ediyor.
Rüya gelmeyi.
5 adet kiti kaldı. Burada yo, alan zaten dibinde hemen.
Yok, o kit yeterli olmayabilir ya. Fazla değil.
Circle'a girebilir. Circle'a girebilir ama tehlikeli.
Yani o girmeyi tercih etmeyecektir. Girdiği gibi orada hedef olabileceğinin farkında ki Tron şimdi o bölgeye ilerlemeye başladı. Belki Tron fark etmezse orada Frozen'ın hedef haline gelebilir. Ama Frozen gerçekten alanla ciddi bir mücadele veriyor ve 8. alan şu anda. Yani 7.62 gibi damage'ler vurmaya başladı Frozen'a. Frozen orada artık sanırım kiti kalmadı. Oyun alanının ortasına oynarken orada KÖRCERRAH. Frozen'da bitiren vuruşunu yaptı. Şimdi Lovazin'i düşürdü. Son darbe kimden geldi?
Uzaktaydı. Yanlış görmediysem eğer ben.
Evet.
Ve evet.
Blaze.
Dördüncü maçın galibiyetini Blaze ekibi aldı. İkinci sırada Futbolist ekibi. Üçüncü sırada da Next Rüya Gaming ekibi. Günün dördüncü maçı aslında.